Ama budur belki doğrusu.
Neyin doğrusu?
Kopman lazımdır belki oradan. Yerin değildir orası. Yeni bir hayat dedik bize Ecevit.
Bazı insanlar ailen, canın insan. Kopamazsın. İstediğin kadar değiştir hayatını. Onlar hep kalır. Yapamazsın onlarsız. Eksik kalırsın. Hilalsiz olmaz. Yani böyle küs olmaz.
Bir şey yapayım ben. Ne yapayım? Hah? Dayanamıyorum ben seni böyle görünce. İçim acıyor. Etkilenmemem gerekiyordu senden bu kadar ama oldu işte. Tutmaya çalıştım kendimi. Böyle planlamamıştım ama olmadı işte. Canım acıyor sen üzülünce.
Daha ne yapacaksın? Buradasın. Yalnız değilim en azından. Benden nefret etmeyen biri var.
Yetmez. Daha fazlasını yapmak istiyorum sana. Çünkü biliyorum ben seninle yaşadığımı. Anlıyorum. Susturmaya çalışıyorsun vicdanını. Ama o senden daha büyük bir şey işte. Vicdanını susturamazsın Ecevit. O seni susturur çünkü.
Gökhan ben çıkıyorum oğlum. İşleri halledersin. Kim bu hatun ya?
Nur Azade komiserim. Kocasını kaybetmiş bir deniz kazasında. Birkaç ay olmuş. Kendi de ucuz kurtulmuş. İçip içip arkadan birine vurmuş. Adam şikayetçi olunca da çıldırdı. Burada memura saldırdı. Deli bir şey yani.
Yapma be. Deli bir şey yani.
Öyle vallahi. Bir de üstüme bir şey verin diye tutturdu. Arabada ceketini mi unutmuş ne anlamadım.
Ver bakayım şunun dosyasını. Ben bir bakayım şuna.
Buyurun komiserim.
Kimsin sen?
Komiserim. Başın sağ olsun, yakın zamanda kayıp yaşamışsın. Kalmıştır izleri mutlaka. Anlıyorum seni.
Sen beni nereden anlayacaksın lan? Kimsin sen?
Üstüne bir şey istemişsin.
İstemez. Senin ceketini değil. Ne bunlar? Kolundakiler.
Boş ver.
İntihara mı kalkıştın sen yoksa?
Saklamaya kalkıştım. Ama ne yaparsan yap bazı yaralar saklanmıyor.
Vicdan gibi yani. Onu da susturamıyorsun ya. Onun gibi.
O muydu yaptığın bugün? Vicdanını mı susturmaya çalışıyordun?
Sana bir şey diyeyim mi komiser? Vicdanını susturamazsın. O seni susturur çünkü.
Neyse, yapacağım işlemlerini. Nur, çıkarsın birazdan.
Nur değil benim bu arada adım. Nisan artık.
Gurur bende.
Sait yüzünden hep. Musallat oldu sana. Tehdit etti, para istedi. Perişan ettim, akıllanmadı, Bilal'e gitmiş belli ki. Ama bu böyle kalmaz.
Ne yapacaksın?
Sait ölecek.
Ne?
En değerli şeyimi aldı benden. Bitti Nisan. O herifin bir gün bile yaşamasına tahammülüm yok artık.
Delirdin mi sen? Katil değilsin Ecevit. Adam mı öldüreceksin?
Ben yapmayacağım.
Kim yapacak? Kime mesaj atıyorsun?
Ben de o iş, merak etme sen.
Sen gitmedin mi? Hep burada mıydın?
Bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Sait'le ilgili.
Saklamak, yalan demekten farksız bir yerde. Ama hiçbir yalan aga, hiçbir yalan sonsuza kadar saklı kalmaz. Ortaya çıktığı gün, senden çok başkasının canı yanacak. Vicdanlı olacaksan bu hayatta, bir şey saklamamaktan başlayacaksın.
Bu ne kadar?
2 lira abi.
Neyse o kalsın da. Ben bir telefon açayım. Alo evladım, ben Sait. Çok zor durumdayım. Sana bir tarif vereceğim, oraya gel çabuk. İrfan'ı takma peşine ama. Sakın.
Sait anlat bana.
Sait geldi. Tehdit etti seninle. Para istedi benden.
Ecevit nereden biliyor bunu?
Yakaladı beni parayı verecekken.
Benden habersiz Sait'le iş yaptın. Üstüne bir de Ecevit'e yakalandın.
Ben değil, Sait yakalandı. Ben parayı verip susturacaktım. Ecevit anlamış gelmiş kendiyle ilgili sandı.
Nasıl sakladın benden Nisan? Hı? Ben hayatımı adadım bu işe. Nasıl sakladın benden?
Çözemedi bir şey, merak etme. O da sırrını döküldü işte. O yüzden peşimde sanmış Sait. Hem senin için yaptım ben, yemin ederim.
Ecevit için yapmadın yani.
Hayır. Senin için yaptım.
Gördüm ama demin sizi. Dinledim dediklerinizi.
Ben acıdım ona. Numaraydı.
Bak, ben bu işe girerken bir risk görmedim, tamam mı? Öyle giriştim. Aramıza kimse giremez dedim. Biz bu hayatta birbirimizi bulduk değil mi?
Evet. Evet. Bulduk. Gurur. İnanmıyor musun sen bana? Ha?
İnanıyorum tabii. Atlatacağız bunu da.
Nereye?
Ecevit'e.
Ne yapacaksın?